Günaydın arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Böyle başlamak istemezdim ama biraz da acelem var. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok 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 iyiyim. Makyajımı yaparken direkt sizinle konuşmaya başlamam lazım çünkü <laughs> gerçekten acelem var. Aslında oturarak, durarak da konuşabilirim. Bir dakika durarak konuşayım. Ama şunu bir dağıtayım, öyle konuşalım. Bugün Kırıkkale'ye gideceğiz arkadaşlarım. Çok heyecanlıyım. Neden gideceğiz? Çünkü <laughs> söyleyince biraz komik oluyor ama ablamın en yakın arkadaşının bebeğinin mevlüdü var. Ama böyle deyince çok çok az oluyor ama hani ablamın en yakın arkadaşı olarak değil de sanki benim ablammış gibi baktığım birisi. Yani ailecek birbirimizi çok sevdiğimiz birisi. O yüzden bugün de onlara sürpriz yapacağız. Onların yanına gideceğiz. Aslında hani bizi hiç beklediklerini düşünmüyorum. Gerçekten akıllarının ucundan bile geçtiğini düşünmüyorum. Çünkü hani bu bebek mevlüdü çok gerekli bir şey değil ve arada bayağı bir mesafe var. En az 3-4 saat falan bir mesafe var. Yani bunu geleceğimizi düşünmüyorlardı bence. Şok olacaklar. Çok heyecanlıyım. Sizlere hem gösterebilirsem tepkilerini göstereceğim, hem yolculuğumuzu göstereceğim, hem de <laughs> o mevlüt ortamında falan beraber bulunacağız. Herkesin ağzına kamera sokacağım. Yani herkesin ağzına derken yolculukta falan ablamın ağzına sokabilirim. Ben çok utanıyorum bir yerde video çekerken. O yüzden bilmiyorum. Bugün bu arada ablam ve eniştemle gideceğiz. Öyle yani arkadaşlarım. Ben makyajımı bitirip geliyorum. Sizlere de iyi seyirler.
Günaydın.
My old hometown always felt so pretty. Only send postcards from the city. I've been walking downtown every day.
Tek başına dursaydın.
Ben neden? YouTube'a çık.
Evet arkadaşlarım, yeni tripodumun artık ışığı olduğu için nasıl bir aydınlık, bu nasıl bir sabah, Allah'ım bu nasıl bir sabah. Neyse dostlarım, saat kaç biliyor musunuz? 9:44. Bilseydim uyanmazdım abla. Bana dedi ki 9'da kapının önündeyim, 9'da kapının önündeyim. Saat kaç oldu? Aşk olsun. Şimdi gidiyorum yanlarına. Günaydın. Bozuk bu kapı. Heh. Günaydın.
Kapı açılmıyor parası alacaktım da.
Günaydın. Çekiliyor muyuz şu an?
Evet.
Vallahi mı?
Ağzındaki lokmayı yutmaya çalışıyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Ama saat kaç?
9.30.
9:46.
Bir şey söyleyeyim mi? Bugün hiçbir şeyim nasıl gitmedi.
Neden?
Saçımı bile bağlayamadım.
Abi bismillah çekin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
O yüzden. Evet, bir şey konuşalım. Ne konuşalım?
Ben sana sorular sorayım, sen de ne ile cevap ver.
B.
B mi? Tamam.
Neyle mi?
Ne?
Ha, tamam.
Nasılsınız Nisanur Hanım?
Şalım çok kötü ya. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Elendi.
Normalde daha güzelim. Ha, bir daha.
Nasılsınız Nisanur Hanım?
Harf ne?
Ne?
Nisanur'un nesi?
Nasıl olayım işte, iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Keşke bize çekseniz Nisanur Hanım.
He.
<laughs>
<laughs> Ya Zeynep anlamadım ama.
Sen yap, sen söyle bana ben.
Unuttum, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ver bana ver.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Başla.
Nasılsınız Nisanur Hanım?
Nasıl olayım, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Burada soruları ben soruyorum. Bana niye soru soruyorsunuz?
Ne fark eder, haber sormuşum ama sen.
Peki Nisanur Hanım. Eşiniz mi yanınızdaki?
Ne yazık ki. <laughs>
<laughs> Neden ne yazık ki maazallah bir şey mi oldu Nisanur Hanım?
Nasıl söylesem bilmiyorum. Şu an uygun değil burada anlatmak için.
Kocanız çok mutlu ama gözüküyor.
Ama gözüküyor.
Ne yapsın, yanında ben varım.
Nasıl olayım Emi?
<laughs> Ama gözüküyor. <laughs> Elim devam.
Peki.
Çok gazlıyım şu an.
Arabanız çok güzelmiş. Nereden aldınız?
Nal buradan.
Nal burada araba mı satılıyor?
Of, yeter.
Arabanın sahibi nal burada.
Pes. <laughs> Arabanın.
Merhabalar Emre Bey, nasılsınız?
Ne yapayım iyi sen?
Ben de iyiyim. Araç kullanırken konuşmak biraz sakıncalı değil mi? Siz neden konuşuyorsunuz?
Ne fark ediyor ki?
Bir sürü kazalar var, görüyoruz bu sebepten dolayı.
Ne yapsın adamlar şimdi? Sohbet etmeden yol bitmez. Mecbur.
İşte iyi bu arada. <laughs> Peki nereye gidiyoruz? Yolculuğumuz nere?
Nereye gidiyoruz? Kırıkkale'ye.
Kırıkkale'ye neden gidiyorsunuz?
<laughs> Bir an yandı sandım ben.
Yo. <laughs> Tekrar alabilir miyim soruyu? Duyamadım.
Kırıkkale'ye neden gidiyoruz?
Ne yapalım? Kırıkkale'de Mevlid var.
Of.
Mevlid mi? Mevlüt mü? Okutmalı bir şey var, ona gidiyoruz.
Kimin mevlüdü var?
Nisoş Hanım'ın en yakın arkadaşının kızının.
Bayağı uzak değil misin? Neden mevlüde gidiyorsunuz?
Ne yapak?
<laughs>
<laughs> Gitmeyek mi?
Ayak numarası. <laughs>
Hadi cevap ver.
Ne yapacaksın ayak numaramı?
Ayak numarası. Merak ettim, kaçtı?
Ne fark ediyor ki şimdi yani? 45 olur, 43 olur.
Boyunuz peki? Boyunuz peki?
<laughs> Hayır söylüyorum ya.
Bitti bitti. Hayır. Bekledin.
Ay sen güldürdün.
Ay gülmedin.
Güldürmesen ben cevap verecektim.
Derin nefes al. Zeynep bunun <laughs> tüyü nerede Zeynep? Onu kim yedi? Dur.
P. Allah.
Hadi bakalım. Nasılsın?
Pamuk gibiyim herhalde.
<laughs> Bildiği tüm kelimeleri uyarlayacak P harfi.
<laughs> Pamukkale'nin yanında Kırıkkale var, oraya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Yo, orada değil ki.
Pek haritalarla aram iyi değil.
Coğrafya hocama selam.
Belli oluyor. Okul nasıl gidiyor?
Pek iyi değil ya.
Pekten devam herhalde.
<laughs>
Pek kelimesine bayılıyorum.
Yeter artık, pek kelimesini kullanmanı istemiyorum.
Peki.
<laughs> İyiydi.
<laughs>
Nasıl gidiyor yolculuk? Pek iyi değil.
Parmağımı acıttım. <laughs> Az önce çok kötü gidiyor o yüzden.
Peki sence ne zamana Kırıkkale'de olmuş oluruz? Ay az önce kaza yaptım.
Panda eniştem ne zaman oluruz?
<laughs> Ne? Emre ne diyor bu?
Saygısız.
Ne diyor ya?
Saygısız.
Hadi kavga edin de biraz izlensin.
Pek kaos sevmem ben.
Oo, reis yandın ki panda eniştem ne? <laughs> Ne alaka?
<laughs>
Zeynep konuşmak için chatten sorular araştırıyor. Ben de orada biraz sohbet edeyim. Kırıkkale'ye gidiyoruz. Zeynep bahsetmiştir zaten. Benim biricik bacımın çocuğu oldu. Şu an çok saçma geliyor değil mi? Bir mevlüt için Amasya'dan Kırıkkale'ye gitmek. Ama ve lakin gerçekten çocuğum olsa bu kadar severim. Bu kadar her şeyinde bulunmak istiyorum. O yüzden mesafeler bizim için engel değil, değil mi hocam?
Evet.
Evet Zeynep Hanım, lütfen yarışmamızı sunalım.
Evet arkadaşlar, bugün Bilen Kazanır oynuyoruz ve yarışmacılarımızı tanıyalım. Nisanur Ceylan Köksal Hanım.
Ben Nisanur Ceylan Köksal, 26 yaşındayım. Kova burcuyum. Amasya'da yaşıyorum.
Evet, Emre Köksal beyefendimize geçelim. Evet.
Muş. Sor.
Sen söyleyeceksin.
He, ne? Ben
Kendini tanı ya Emre, of hadi kendini tanı.
Kendini tanıt.
söylediğiniz adımı soyadımı. Ben daha 27 yaşındayım. Bir yaş büyüğüm. Ekmek almaya eşimi gönderiyorum o yüzden. Bu kadar.
Evet, hemen yarışmamızın konusuna geçiyorum. Size de sayısal değerler cevap ama ondan vereceğiniz sorular soracağım. En yakın cevabı söyleyen kazanacak. Bilen kazanır. Evet, başlıyoruz.
Hadi bak. Ne kazanıyor bu arada?
Simit.
Harika. Aç mısın kocam?
Evet.
Yok.
O zaman yarışmaya gerek yok. Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet. 1 litre suda yaklaşık kaç damla vardır?
Yuh, çok damla vardır.
Nisanur Hanım, cevabı alalım.
Öyle yani. O yüzden 1 litre suda Allah bilir kaç damla vardır.
Evet.
Damlanın büyüklüğüne göre değişir bu iş.
<laughs>
Benim fikrim
Ortalama boyda bir damla.
1 milyon damla vardır.
Tamam.
çok daha fazladır. Bence 15 milyon.
Hazır mıyız?
Evet.
Soruyu kaybettim. Söylüyorum. Emre Köksal kazandı. 20.000 damlaymış.
Nasıl ya?
Bu soruya ablamın tek atacağını düşünüyorum.
Bence değil.
O yüzden ilk eniştem cevap verecek. <laughs> Ortalama bir insanın vücudunda kaç kemik vardır?
<laughs>
260.
Yalnız sen eniştenin de sağlık meslek lisesi mezunu olduğunu unutuyorsun. Hatta ve hatta paramedik mezunu.
Ama yanlış <laughs> söyledi.
Ve cevap 274.
Yaklaşmışız. Tamam, cevap ne?
Abla tam cevabını bilmiyor musun sen bunun?
274 değil mi?
206.
<laughs> Benim 0'dan 6 yeri değişmiş.
Aa, o bebeklerin vücudundaydı. Özür dilerim, bebeklerle karıştırdım.
<laughs> Evet, kazanan Emre Köksal oluyor. 2-0 skorumuz. Dünyada kaç ülke vardır?
Aa,
96.
daha çok değil miydi?
Nokta atışı değil mi?
150.
Değil.
İki, aa yok. <laughs> 195 ülkeyle kazanan insanlar Ceylan Köksal.
Nasıl? Jackson.
Jackson.
<laughs>
<laughs> Nisanur Jackson skoru öne attı.
Ne haber Jackson?
3-2 mi?
Hayır, 2-2.
Hayır iki.
Beraberlik.
Evet. Eniştemin bu soruyu bilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Her şey bir simit için.
Bilemezse erkeklik namına çok kötü olacağını düşünüyorum.
Oo, Zeynep kavgada denmez.
Evet. Emre Köksal beyefendi çok sinirlendi.
Oy.
Evet.
Bir futbol sahasının uzunluğu ortalama kaç metredir?
Ya ne bileyim, Emre bilir ki.
İşte bilemezse sıkıntı.
İki rakam arasındayım. 250 olması lazım.
Nisanur Hanım siz.
250 metre mi?
Evet.
Ay, bir futbol sahası 250 metre mi?
Abla 2,5.
250 metre diyorsa benim fikrim de 200'dür.
Kazanan Nisanur Köksal alıyor. 100 ile 110 metre arasında değişiyormuş.
Zaten 250 metre ne?
Ben iki rakam arasındayım dedim ya. 100, 120 olarak bırak.
Enişte burada seni izleyen erkekler seni kınıyor.
Evet.
<laughs> Kim?
Aşk olsun.
Erkekler kim? Abim.
Dünyanın en uzun insanı Robert Wadlow.
<laughs> Hayır, Sultan değil mi?
Kaç? Ya bu
Sultan değil mi Martin?
Sultan.
gelmiş geçmiştir belki.
Mardin.
Şu anki sultansa.
Peki. Tamam.
Çekil abi.
Başka.
Mikrofon olayı çok iyi ya.
Takipçilerine sor.
Ben günlük hayatımda da mikrofon kullanmak istiyorum.
Evet.
Evet.
<laughs> Dünyanın çevresi ekvatordan ölçüldüğünde kaç kilometredir?
<laughs> Tamam abla.
Sen bilirsin bunu. Sen coğrafya çalışıyorsun.
Ya ben Türkiye'yi bilirim. Ne bileyim dünyayı.
Evet.
Ölçmedim ki.
Enişte hadi.
Şimdi dünyanın doğusuyla batısının
360 bin kilometre filan.
360 bin kilometre diyor.
Türkiye'nin doğusuyla batısının 111 kilometre olduğunu biliyorum. 450 diyorum.
Kazanan Emre Köksal alıyor ve 40.075 kilometreymiş.
Aa, abartmışız.
Evet. İnsan kalbi günde ortalama kaç kez atar? Enişte burada ablama güzel söz söylemen gerekiyor.
Nefesler tutuldu.
Hadi
Söyle.
Emre.
yüceltme işte çiçeğine bak.
Söyle kalbim.
<laughs> Hayır.
Kaç kez atıyorsun?
Olmadı ya. Diyecektin ki karımı görünce mi, onsuz mu falan hani.
He. Ha.
Onsuzsa sıfır çünkü o yokken atmıyor. E ben keşke erkek olsaydım.
Sıfır, sıfır olsa nasıl olmaz öyle.
Lüden farksızım falan.
Evet.
Ya Emre ya.
<laughs> Tamam, buraları başa al.
Zeynep buraları kes çünkü ben ağlayacağım.
Başa al da yapayım ben.
<laughs> İnsan kalbi günde ortalama kaç kez atar?
Karım yokken sıfır.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Karım yok yani. Atatürk.
Malatya'nın kayısısıyım.
Evet.
Karım varken çok.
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 200.
Evet, tamam.
200 ne?
Gerçek cevaplar alalım.
Ben söylüyorum.
Günde miydi?
Evet.
Ortalama 85. Ha uyurken pardon dur.
85.
Benim hatlar gitti.
Ortalamayı sormuyor ki.
Tamam dur. 2500.
Ne 2000'e? Dakikada 85 atıyoruz bir günde.
Tamam.
2000 ne?
Salladım. 2500.
Ben söyleyeyim mi? Zaten ne söylersem kazanacağım diye düşünüyorum. 10.000 diyorum.
100 binmiş arkadaşlarım ve kazanan Nisanur Ceylan Köksal oluyor.
O sırada 2000 diyen.
LDS'ye odaklandım.
Dünyanın en ağır hayvanı olan mavi balina kaç ton olabilir?
150.
Oo, çok ton olabilir. 150 mi cevabı?
Cevabım 300.
300 ton.
150 tonluk kantar var.
Bir tır kaç tondur?
Getir. Kendi ağırlığıyla beraber aşağı yukarı 40 yüküyle birlikte yani.
Kendi ağırlığı.
30 ton yük alıyor ortalama bir tır.
Ha.
10 ton da kendi gelse dorse filan.
Ya bir balina tıra sığmaz diye düşünüyorum. <laughs> Doğru. Doğru yerde miyim?
Aşkım bak şu tır. Beyazlı var ya o tır.
Evet.
Oradan baz al.
Kaç? Bu 300 ton mu alıyor?
Balina ne ki? Hayır ne?
Ne dedin sen? Kaç ton alıyor?
30.
30 ton alıyor.
He.
O zaman bir balina 80 tondur.
Herhalde öyle bir şey yani.
Söylüyorum. Kazanan Emre Köksal oluyor. 200 tonmuş cevabımız.
Yuh ya.
Bu arada ben saymayı unuttum. Kaç kaç kaldık?
Düşünsene Deniz onu bile taşıyor.
4-2.
Beni niye taşımıyor bu?
4.
Yazarım ben buraya skoru zaten. Uzaya çıkan ilk insan Yuri Gagarin.
Ne? Duyamadım.
Yuri.
Bir daha söyler misin?
<laughs> Yuri Gagarin.
<laughs>
Yuri Gagarin. Ne bu?
Yuri Yuri.
<laughs> Yuri. Yuri. Yuri Gagarin hangi yıl gitmiştir? Yo bunun ne? Bu olmaz.
Ne saçma.
Gala gala gala.
Dünyanın en hızlı treni Maglev.
<laughs>
Yani babamın sürdüğü treni.
Ne? En hızlı? Trami.
<laughs> Kaç kilometre saat hıza ulaşır?
<laughs> Ya bak bunlar Zeynep erkeksi sayısal bilgiler. Ben bilmem ki.
Abla eniştem saatte
5.
Benim bildiğim bir Emre'nin hızlanınca 180'e falan çıkması yani. Benim hız şeyim bu.
Tamam.
Şimdi
Uçak bak şimdi uçak 250-260 km hızla havalanıyor.
işte ben bunu bilmiyorum.
Havada da ortalama 600-700 gidiyor tamam mı?
Gerçekten.
Tabii 600, 700, 800 öyle gidiyor.
Yuh.
Belki daha uzak yerse daha hızlı gider. Yani bunu baz al. Bu da ne? Dünyanın en hızlı treni.
evet.
Ha, bu da tren yani yerde gidiyor. Hava gibi olmaz. Bunu bir baz al. Ben diyorum ki 500. O da max.
Bu kadar.
Yoksa adam dayanamaz onun içinde öyle.
600.
Ve kazanan Nisanur Ceylan Köksal oluyor 603 kilometre hızla.
Ben bir dakika önce ben cevap vermeyeceğim bundan sonra.
Ama Zeynep sen de böyle erkeksi sorulardan uzak dur.
Of. Abla bilemiyorum demiyorsun da.
<laughs>
Tamam sor, Barbie'nin kaç bacağı var sor.
<laughs> Kesin duyulmadı enişte ya. Böyle esprilerin duyulmuyor. Bir insanın beyni ortalama kaç gramdır?
Ablam 2015-20 kilo var da. <laughs> Bilmiyorum.
Ne demek istedin? Hakaret gibi oldu.
Yani çok zekisin ha.
<laughs> Hakaret.
Çok çalışıyor.
Ne?
800 gram.
Ben de aynısını dedim.
850 de eniştemde.
Ha, o zaman
800'de kim kazanırsa işte.
800, evet doğru söylüyorsun.
Kazanan Emre Köksal oluyor. 1300 gramla 1400 gram arasında değişiyormuş efendim.
Söyleyecektim de utandım.
En uzun köprü olan Danyang Kunshan Grand Bridge. Bridge. <laughs> Bir dakika. En uzun köprü olan Danyang Kunshan Grand Bridge kaç kilometre uzunluğundadır?
130. Ben Aha.
25.
Aha.
<laughs> Hiç Amasya Samsun arası kadardır evet.
Söylüyorum, 164 kilometreymiş.
O nasıl bir köprüyüm?
Son sorumuza geçelim mi artık?
Yalnız skor ne bu arada? Kenarlara yazsana kardeşim.
Yazacağım.
Yapabilir misin?
Allah. Bizim ne sanıyor?
Bana böyle arada bir sohbet ederken, sohbete dalmışken böyle puanlar eklesene. Ne olur beni kazandırsanız yani.
Evet.
<laughs> Tamam. Olimpiyatlarda 100 metre koşu dünya rekoru kaç saniyedir? Hüseyin Bolt'un.
9.82. Yakın cevap vermeyeceksin.
Biliyor mu Zeynep? Biliyor mu?
Biliyor.
O zaman tamam.
82 değil ki ama.
80, 82 değil de 72.
Aa, başka ne kaldı? 9.5'tu o zaman.
<laughs> Sen kazandın 58'de.
Kim? Öyle yok.
Ablam kız.
Ben daha önce cevap verdim.
Tamam hadi son sorunuzu soruyorum hadi. Dünyanın en büyük çölü nedir?
Sahra.
Aferin. Sahra'nın yüz ölçümü kaç kilometredir?
Ben işte bilemem kardeşim. Adam inşaatçı. Yüz ölçümünü ona sor. Ben ne bileyim? Ben ev içindeki yüz ölçümünü bilirim. Evimin kaç metrekare olduğunu. Bu kadar.
Ben
Ben bir tarla ölçüsü bilmem.
<laughs> İşte şu an Sahra çölünü hesaplıyor.
<laughs> Ben bir şehir ölçüsü bilmem. Bilmem.
42 milyon kilometre kare. Çok salladım.
Kaç Zeynep?
Sen söyle.
Ben bilmiyorum.
Boş ver söyle.
Söyle bir şey.
Bu soru öylesine.
30.
Sen kazandın. 9.2 milyon kilometre kareymiş.
30 dedi. 30 kilometre dedi adam, milyon demedi. Nasıl kazanıyor?
30 milyon canım.
Ya
E sen öyle deyince ben de 30 dedim işte.
Abartın işte.
Var ya. Sırf simit yemek için yaptığı şeylere bak.
Şimdi skoru da bilemediğimiz için simiti evde vereceğim.
Bu arada Zeynep simit var mı?
Açın ağzınızı, kimin ağzına simit girerse o kazanmış olsun. Aç ağzını enişte.
bu ne?
Ya enişte aç ağzını.
Bu arada arkadaşlar skoru bilmiyoruz. Editte fark edilecek bu.
Eniştem kazanırsa enişteme simit yapacağım.
Ama kazanan benim. <laughs> Kazanan.
Telif atarım
<laughs> Enişte neyin telefonu atıyor?
beni çekmiş diye.
Beni çekmiş.
İzin aldın mı?
Halka açık bir ortamdasın, ben seni çekebilirim.
Hayır. Nereye halka? Arabanın neresi halka açık bir ortam?
Camdan adam seni görebilir.
Arabanın içi değil, camlar değil.
Tamam enişte. Senin yüzünü blurlarım.
Tabii.
<laughs> Yapsana.
Yap.
Şu an blur eklesene. <laughs> Şey, kese kağıdı koy Zeynep.
Müge abla, Müge abla biz şimdi koyda gidiyorduk.
Ya bana diyor ki skor yapabilir misin diyor. Kese kağıdı geçirtiyor şimdi.
Ay çok eğlendim. Ne oldu?
30 kilometre kaldı.
Neredeyiz?
30 kilometre kaç saniye?
Yani kaç dakika?
Yarım saat.
Kaç saniye?
Alıştın tabii soru sormaya.
Biraz geç kaldım ama olsun.
Kilometre bilmiyorum ki Zeynep. Erkek sorular.
Kime göre neye göre? <laughs> Ne diyor bu?
Sırf taklidini yaptım.
<laughs> Ne diyor ki?
<laughs> Videoda izlersin.
Tamam.
Ama umarım duyulmuştur.
İzlenme arttırmaya çalışıyorsun Zeynep. İzlemeyeceğim.
Yarın.
Zeynep çirkin çıktığım yerleri koyma, tamam mı? Tamam. Emre önemli değil.
Hayır, eniştemin demesi lazımdı ki sen her zaman güzelsin.
Onu ben araba sürerken bana bulaşmayın ya.
Emre sen neden böyle bir koca değilsin? Çocuk blur'u hak etti.
Olur.
Arkadaşlar biz çok heyecanlandık. Elif ne diyor? Yukarıda bir tayfa şu an eve giriyor. Onlar girsin, biz de gireceğiz.
Güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Ya sen niye haber vermedin? Ben niye gelmedin? Niye gelmedin? Ağlayış yüzüme. Sus tamam. Herkese de haber verin. Gördü herhalde. Emre niye tek başına neden?
Ben
YouTube'a çıkacaksın. Biz Mevlüt'e gelemezdik mi?
nasıl bakıyor?
Kameraya bak kameraya. İlay kuşum burada. Anne.
Evet arkadaşlarım, şimdi dönüş yolundayız. Yarım saattir eniştemin dandik müziklerini dinleye dinleye geliyoruz. Normalde bu konuşmayı kısa tutmam gerekiyor ama bu müzikleri tekrar açmasın diye daha fazla konuşasım var. <laughs> Sağ ol enişte. Ay, şimdi de dönüyoruz arkadaşlar. Pek bir şey çekemedim. Zaten pek bir şey de yapmadık. Sadece oturduk, dua falan okuduk. Yemek yiyip geldik yani. Şimdi gidiyoruz.
Emre niye tek başına neden? YouTube'a çıkacaksın.